Hikaye Amanda adında hamile bir kadının sedye ile doğumhaneye götürülmesiyle başlar. Bir hemşire gelir ve çocuğun babasını araması gerekip gerekmediğini sorar. Amanda babasının buralarda olmadığını, başka bir gezegenden olduğunu söyler. Hemşireleri sedye ile götürülen Amanda'ya baka kalır. Amanda bir kız bebeği dünyaya getirir. Doktor ve hemşire bebeğe bakar bakmaz şok olurlar. Doktor Amanda'ya bebeğin sağlıklı olduğu konusunda güvence verir ancak onu perdenin arkasına götürerek çocuğun kuyruğuna bakar. Bu belli ki daha önce de başına gelmiştir. Haber etrafa yayılır. Mulder ve Scully bir soruşturma için araba kullanırken Scully maymun bebeklere dair bir gazete manşetine bakar. Nüfusu 15 binden az olan bir kasabada son 3 ay içerisinde 5 kuyruklu bebek doğmasının ne kadar tuhaf olduğunu konuşurlar. Hastaneye gidip Amanda ile görüşürler. Amanda onlara bebeğin sağlıklı olduğunu ve doktorların ona birkaç ay daha büyüdüğünde kuyruğunu keseceklerini söylediğini anlatır. Hamileliğinin planlı olduğunu, çocuğunun babasının Luke Skywalker'dan başkası olmadığını öğrenirler. Başka bir gezegenden gelen bu adam bir gün kadının evine inmiş. Olaylar birbirini takip etmiş ve sonunda bu bebek dünyaya gelmiştir. Scully, Yıldız Savaşları'nı kaç kez izlediğini sorar ve Amanda 400 kez izlediğini söyler. Ajanlar 5 çocuktan alınan PCR'ları görmek için doktoru ziyaret eder ve hepsinin annesi farklı olsa da aynı babayı paylaştıklarını öğrenirler. Scully'nin tahminine göre babanın da kuyruğu olmalıdır ama büyüdükçe ameliyatla alınmış olabilir. 5 kadının da döllenme tedavisiyle gebe kaldığını öğrenirler ve doktorun bu işle bir ilgisi olabileceğini düşünürler. Diğer 4 bebeğin tüp bebek yoluyla dünyaya geldiği kliniğe giderler. Ebeveynler de doktoru dolandırıcılıkla suçlamaktadır. Tedaviden sorumlu Doktor Puke, gebe kalma oranının %90 olmasına şaşırdığını itiraf eder. Çiftler doktora öfkelenir. Doktor kendi sürecinin işe yaramamış olabileceğinden şüphelenmektedir. Bu da kadınların başka biriyle ilişkisi olduğuna işaret eder ve durum daha da kötüleşir. Mulder kaos devam ederken tesise gizlice girer. O sırada meşgul olan bakım görevlisi Eddie'yi bulur. Mulder işçinin suratının alt kısmında bir ameliyat izi fark eder ve ona FBI ajanı olarak kendisiyle konuşup konuşmayacağını sorar. Eddie tamam der ama sonra kaçar ve yakalanır. PCR sonuçları Eddie'nin 5 bebeğin de babası olduğunu teyit eder. Ancak Eddie'nin en büyük endişesi adının yanlış yazılmış olmasıdır. Bu onu her seferinde sinirlendirmektedir. Onu sorguya çekerler. Bütün kadınların onun tarafından hamile kalması nasıl mümkün olabilir? Ona dair hiçbir anıları yokken hem de. Eddie alınır ve çok yakışıklı görünmese de en azından harika bir kişiliğe sahip olduğunu belirtir. Hiçbir şey söylemeyeceğini beyan eder ve iki ajan oradan gider. Eddie'yi baba ilan eden PCR DNA'sı sonucuna dayanarak onu daha ileri bir soruşturmaya kadar gözaltında tutmaya karar verirler. Bir şerif yardımcısı bilgisayara bilgilerini girerken Eddie ona tuhaf tuhaf bakar. Bir soruyu yanıtlarken aniden şerif yardımcısına dönüşür ve soyadındaki H'nin sessiz olduğunu belirterek onu yere serer. Ajanlar memurla konuşurlar ancak memurun etkileşime dair hafızasını kaybettiğini, sadece adamın kaçmadan önce kendisine dönüştüğünü hatırladığını öğrenirler. Eddie'yi karakoldan çıkarken kimsenin görmediğini de öğrenirler. Mulder, Eddie'nin başka insanlara dönüşebildiği teorisini öne sürer. Bu dört kadının hiçbir şey hatırlamamasını açıklar.
Scully daha önce gördükleri bu vakalardaki gibi adamın bir uzaylı olduğunu düşünüp düşünmediğini sorar. Ama şimdilik öyle değilmiş gibi duruyordur. Eddie'nin evine giderler. Babası kapıyı açar ve gerizekalı oğlunun yine ne yaptığını sorar. Mulder evdeki bir posteri fark eder ve adam kendisinin de kuyruğu olduğunu ve eskiden sirkte çalıştığını söyler. Eddie'nin kuyruğunu çıkarma kararından memnun değildir. Çünkü Eddie'nin ortalamanın altında bir adam olduğuna ve kuyruğu olmadan onu benzersiz veya özel kılan hiçbir yanı olmadığına inanmaktadır. Ancak yine de bunu yapmasına izin vermiştir. Bir ara Mulder'a adıyla hitap eder ancak Mulder onun adını nereden bildiğini sorarak sözünü keser ve adam kaçarak aslında Eddie olduğunu ele verir. Onu kaybederler ve sadece kıyafetlerini bulurlar. Eddie'nin kurbanlarından biri kocasının kapıyı açıp doğruca banyoya koşmasıyla irkilir. Bu aslında Eddie'dir ve her şeyin yolunda olduğunu, sadece biraz zamana ihtiyacı olduğunu söyler. Çok geçmeden kadının gerçek kocası eve gelir ve korka korka banyoya yaklaşırlar. Banyodan Mulder çıkar ve her şeyin yolunda olduğunu söyler. Bu arada ajanlar Eddie'nin evini araştırır ve tavan arasında Eddie'nin babasının kalıntılarını bulurlar. Babasının da bir kuyruğu vardır. Laboratuvarda cesedin sönmemiş kireçle korunmuş olduğunu ve adamın tüm deri yapısını kaplayan anormal deri kasları olduğunu keşfederler. Daha ileri çalışmalar için harika bir bilimsel örnek teşkil ettiğinden cesedin korunmuş olmasına memnun olurlar. Mulder kısa süre sonra Amanda'yı ziyarete gider. 5 kadından yalnızca birinin hamile kalmayı planlamamasını gerçekten garip buluyordur. Hastanede Amanda ile konuşur ve ona Eddie'nin resmini gösterip resimdeki adamı tanıyıp tanımadığını sorar. Amanda onu tanıyordur ve lise boyunca onunla çıktığını söyler. Onun bir ezik olduğunu ve geriye dönüp baktığında çıktığına pişman olduğu çocuklardan biri olduğunu söyler. Mulder neden ezik dediğini sorar. Amanda milyonlarca can sıkıcı alışkanlığı olduğunu, özellikle de romantizm duygusu ya da hayat hırsından nasibini almadığını söyler. Mulder iyi bir yanı olması gerektiği konusunda ısrar eder. Amanda onun da yıldız savaşlarını sevdiğini söyler. Bu yüzden filmi birçok kez izlemişlerdir ama sevgilisi Luke'un yanında o bir hiçtir. Mulder bebek için tebrik amacıyla ona bir gül verdikten sonra bunun resmi bir FBI işi olduğunu söyleyerek ayrılır. Dışarı çıkarken gerçek Mulder'ın içeri girdiğini fark eder ve saklanır. Mulder içeri girer ve Amanda neden Eddie hakkında bilgi almak istediğini sorarak Mulder'ın kafasını karıştırır. Az önceki çift arayıp banyolarına girip girmeyeceklerini sorar. Polisin parmak izi alması için dışarıda beklemeleri söylenmiştir ama saatler olmuştur. Ayrıca adam Mulder'ın neden takım elbisesini aldığını sorar. Mulder neler döndüğünü anlar ve Eddie'yi bulmak için koşar. Bir hemşireye kendisine benzeyen birini görüp görmediğini sorar. Hemşire onun soyunma odasına gittiğini söyler. Mulder odaya gelir ve olay yerinde bulunan tek erkeği şüpheli bulup bağlar. Sonra tavandaki ışıkların titrediğini fark eder. O buna bakarken Eddie üzerine atlar. Az sonra Mulder'ı iki adamdan özür dilerken görürüz. Scully'e vazgeçmeleri gerektiğini çünkü polisin Eddie'yi er ya da geç bulacağını söyler. Eddie, Skinner ve Scully'e Mulder'mış gibi yaparken gerçek Mulder bodrumda kilitlidir. Garip davranmasına rağmen ikisi de aradaki farkı anlayamaz.
Skinner ona raporunda Federal Soruşturma Bürosu'nun neden iki kez yanlış yazdığını sorar. Eddie yazım hatası diye geçiştirir. Diğer ikisi de buna inanır. O gecenin ilerleyen saatlerinde Eddie bir şişe şarapla Scully'yi ziyaret eder. Uzun süre konuşurlar ve Scully ona lisesi hakkında her şeyi anlatır. Eddie dikkatle dinler. Sonra liseyi ve her şeyi yeniden yapmayı düşünüp düşünmediğini sorar ve ona doğru eğilir. Öpüşmeden önce Mulder kapıdan içeri dalar. İrkilen Scully Eddie'den uzaklaşır ve Eddie uysalca teslim olmadan önce gerçek benliğine geri döner. Daha sonra Mulder Eddie'nin isteği üzerine onu hapishanede ziyaret eder. Mulder ona taktığı şapkayı sorar ve Eddie mahkemenin atadığı terapistinin ona özgüvenini artırmak için şapka taktırdığını ancak bunun ona hiç yardımcı olmadığını çünkü diğer mahkumların onu dövüp şapkayı elinden aldıklarını anlatır. Terapistin sürekli ona yeni şapka getirdiğini söyler. Ayrıca kılık değiştirmesini önlemek için ona bir tür kas gevşetici veriyorlardır. Ajan Scully'nin gelip gelmediğini sorar. Mulder ona kendisini neden aradığını sorarak sadede gelmesini söyler. Eddie her zaman doğuştan bir ezik olduğunu düşündüğünü söyler. Fakat şimdi Mulder'a bakınca onun bir ezik gibi yaşamayı kendisinin seçtiğini fark etmiştir. Mulder ona bu değerlendirmeyi neye dayandırdığını sorar. Eddie deneyimleri sonucu Mulder'a biraz yaşamasını tavsiye ettiğini, Mulder'ın yerinde kendisi olsa öyle yapacağını belirtir. Mulder dışarı çıkar. Scully başından beri konuşmayı izlemiş ve dinlemiştir. Bölüm Scully'nin Eddie'nin değerlendirmesine katılmadığını ifade etmesi ve Mulder'ın bir ezik olduğunu düşünmediğini söylemesiyle sona erer. Bu hikayeyi nasıl buldunuz? Aşağıdaki yorumlarda bize bildirin. Daha fazla video izlemek isterseniz ekrandaki oynatma listesine tıklayın. Bir sonraki videomuz yayınlandığında haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.